Berat'la Ayaz'la birlikte e, P U B G oynayacağız. Bugün mükemmel kombinimizi ayarlıyoruz.
Bütün, bütün ifşaları siliyorum.
<laughs> Eee, bir tane bir tane bir tane bir tane bir tane bundan, bir tane ayakkabıdan bundan, ee, bak dört yüz liradır ha. Ee, silah gerek yok amına koyayım. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar kaç gündür YouTube'a video atmıyorum amına koyayım. Yani şaşırmayın.
Ev lan yiyeceksin anlayacak.
Birkaç gündür ne diyorsun oğlum amına koyayım? Ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar siz onu siktir edin. Hemen öne gir amına koyduğumun götleresi. Ne diyorsun amına koyayım? Mikrofona bağırırsa mikrofon patlar. Geri zekalı, videonun bir amacı kalmaz, anladın mı? Mikrofon bozulursa yarrağı yeriz, anladın mı kardeşim?
Tamam gidiyorum oyuna.
Tamam hadi gir oyun artık. Bu fakirlerin telefonu amına koyayım. üç saatte anca giriyor amına. Yavşaklar. Ayaz gelmiş. Ayaz gel. Ayaz gel. Ayaz gel.
Tamam. Ekibi, ekibi topladık.
Berat nerede?
Ge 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 ge
Sus. Sus, senin götünü sikerim bak, sus.
ge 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 geliyor.
Amına koyarım ha.
Ge- Geliyoruz.
Yarrağımın kafası.
Amına koyayım.
Arkadaşlar kombinim mükemmel olmuş ya. Kombinim yüz bin ezi kuziciyetenim. O o o o a kere xre xubave tekro.
Eyüp abartıyorum ama o kadar da küfür etme.
Küfür tamam.
Boku çıktı amına koyayım. Su çıktı.
Tamam Müslüman kardeşim.
Eğlence olmuyor benim kardeşim benim.
Tamam Müslüman kardeşim.
Kadir gecesine duanı et.
Abdülkadir uyamuna ve necepti. Yapret. Amına koyayım.
Deli.
Deli mi? Arkadaşlar bu yarramın kafası hala gelemedi.
Olmayacağız.
Bak bak topa bak, topa.
Gelsene.
Topa bak, isime bak, jest. Ne profile bak, hakiki ergen amına koyayım lan.
Bize isim zaten ben.
Fakirler. Ayaz. Ayaz. Siktir git. Berat'la oynayacağız.
Ömer senin götünü sikeyim piç Ömer.
Berat başlat.
Bekle yarram, telefon oyun dondu amına koyayım.
Amına kodumun fakiri. Arkadaşlar burada da iPhone on altı Pro Max aldım.
Eyüp kombinini sikeyim, Eyüp kombinini sikeyim, senin götünü sikeyim.
Yanlış anlama olmasın. Ben senin o zencini sikeyim tamam mı Berat? Sabaha kadar. Aa benimki de zenci ama. <laughs> Evet değiştirmeye.
Lan zenci yap, zenci zenci güzel, zenci güzel.
Tamam zaten zenci güzel amına koyayım. Zenci çok güçlü oluyor. Kasları da var. Neyse oyuna geçince e, ben yine başlatacağım videoyu.
Ayakkabı çıkar, ayakkabı çıkar.
Arkadaşlar çok abi söz. Çok şükür oyuna başladık amına koyayım. Ama ben bu oyunu şarkısız yapamam. Hemen şarkı açıyorum bir tane.
Eze kuzucu yap.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Gelmeyin lan. Amına koyayım, kendime güvenin. Çok iyi geçsin. Çok iyi. Hepinizin anasını amına çakacağım böyle çakacağım. Hepinizin amına koyacağım. Sizin amınıza koyacağım böyle çakacağım. Sizin ananızın amına çakacağım. Amına koyayım.
Çekeceğim sizi ananızın amına yapacağım. Tamam. Nere? Toki atlamıyorum. Toki.
Pochinki.
Moda atlıyoruz, moddan da çünkü.
Sıkıntı benim kuzi cihatenim. Hayat seni sikindi güzel. Lay lay lay. Lay lay lay. Ay sikim abi. Amınıza koyayım sizi. Yavşak amına koduğum Berat'ı yüzünden öldük arkadaşlar. Siz de gördünüz, yoksa ben proyum pro. Arkadaşlar bot oldum, fantezi uygulayacağım.
Nereye attı?
Fante bak bak arkadaşlar.
Gerizekalı gitti, nereye attı?
Çok arkadaşlar çok iyi oynuyorum, çok iyi.
Mal.
Ananın amına koyayım bu çocuğu.
Gerizekalı bot öldü.
Don't give up. Your teammates can still
Mal.
O bir numara senin götünü daşağını yalayım böyle lan löp löp löp. Daşak. Aa araba geliyor sakın. Amına koyayım ya.
Yok.
Ayda yılda bir video çekeceğiz. <laughs> Onda yarrak gibi büyüyüp çekiyor. Arkadaşlar bu amına götüne soktuğumun Berat'ı yüzünden kaybettik. Çok teşekkür ederim. Ben burada YouTube'a böyle böyle e, güzel güzel yayınlar yapacağım. Güzel güzel shortslar atacağım inşallah. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Ha burada kapağı aldırmayın. Kapağın amına koyarım. Kendinize bakın. Sizi çok seviyorum. Ha burada ananızın babanızın yanında kulaklık takıp beni dinleyin. Yoksa anlarsınız ya, olur olmadık yerde derim yani, sıkıntı olur. Anladınız mı? Kendinize bakın. Mua yaparım sizi.